Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kibirli Jinx. Kibirli Jinx'e Karasat uygun. O yüzden Karasat'la girdim. Kanka Nautilus ne oğlum? Nereden çıktı Nautilus? Dalacağım bir anda dedi. Eray?
Ha.
Oğlum Nautilus ne?
CC atan bir support al dedi.
Doğru, daha ne isteyebilirim ki? Evet arkadaşlar, kibirli W fulllemeli bir Jinx oynayacağız. Tabii Q başladık ama W fullleyeceğiz. Haydi bakalım. Jinx makinesini kullanırken saldırıları 2,5 saniye saldırı hızı kazanır. İşte bak bu olay güzel. Bu olayı severim. Zaten pasiften de heyecanlandık mı arkadaşlar? Delireceğiz ya. Cidden delireceğiz yani. Çok heyecanlandım şu an. Bayağıdır yapmıyorduk yani full zırh deşme kibirli Jinx. Bakalım ne olacak? Like çalımızdan like'ları da aldık. Kibirli ne çekelim yorumlarda yazınız. Aha. Kalkan fırlatacak kafana. Oha.
Aha, Pix kill aldı.
Hopi kavga. Kanka niye çalıyorsun ya diyor. Kanka sen alamıyorsun ya.
Evet, alamadı. 4 vurarak kill o aldı.
Bu ne yapıyor?
Vur vur vur.
Ne yapıyor bu?
<laughs> Bunu nasıl yedin Adro? Sen bu bait'i nasıl yedin Reza?
Kanka çok güzel yedim. Ama iki flash aldım.
Aa bu base atıyor. Base attı yere W. Ulti.
Aynen ulti.
Aynen. Aynen.
Hatta flash ulti atayım istiyorsan.
Alır.
Kanka barikatı alma. Tek bir görevim var. Almamak. Garip bir adamsın. Demiş miydim bundan önce?
Sen de.
Sen niye hala birsin oğlum? Bakıyorum. Ne ara çıktın oğlum? Kanka pingliyorlar. Ne oluyor Fizz? Ne oluyor?
Dalalım.
Alalım.
Aa, gank yiyoruz ve ses yok.
Minyonlar çok yalnız.
Hadi. Aa! Ulan ona da bir tane vursaydın kesiyordun ha.
Aldım bir tane.
Karasat çalışıp.
Harbiden şu an vursam minyonlarla işbirliği yapabilirdik. Hashtag işbirliği.
<laughs> Evet.
Kibir alacağız. Daha çok var kanka kibirin bitmesine. Yani.
Kaç gold?
2030. Nereden bulacağız oğlum bu parayı?
Adam keselim gel.
Hadi harbiden yani. Çok karasat lazım. Çok kill lazım ve bu adam çok aktif oynuyor kanka. Sinir bozucu bir aktifliği var şu an Sihirdar Vadisi'nde. Hoş değil. Hiç hoş değil. Geliyorum dayan. Çok güzel tuttun lan o farmlara.
Adro. Arkaya bak.
Gördüm seni. W'yu da fullledim. Çok uzağım ama.
Olsun, base'ini bozdum.
Ulan
Ah, oradan bir karasat alabilse.
kill alırdım W tutsa.
Yok artık.
Alırdım. W veriyorum. Era hiç yanlış yapmadım. 3 yük W'm var. Ama tutturması problem. Dedim sana. Dedim işte W fullüyorum.
Oha!
Kill alırdım diyorum.
İyi yapmış mıyım?
Oğlum ben özlemişim bunu ya. Daha şimdiden böyle 250 falan vurması saçma.
Bayağıdır yapmıyoruz ama. 250 vuruyor şu an.
Caitlyn'in Q'sundan daha fazla vuruyor ama Caitlyn daha kolay tutturması tabii, değil mi?
Evet. Bir de kocaman Caitlyn'in Q'su kanka. Bu çok ince bir yetenek.
Ve toplu vuruyor. Aha.
Baksana. Al. Tek combo. Yani sıkıntı early game'i çok zayıf bunun. Lethality Jinx'in. Bak <laughs> şu an zayıf bu arada. Gerçekten zayıf. Neden zayıf? Mana veren de kasılıyor buna. Hatırla. Ben şimdi gözyaşı alacağım base'de mesela. Ha bir de o çıkacak.
Koş al.
Aynen öyle. Yani olay böyle olunca bir 400 gold daha kaçıyor kanka. Piz bak bir ping daha atarsan bir de kafana ulti atarım. 24 farmınla. Dink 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 dink. Lan bir dur ya. Bir şey anlatıyoruz burada. Kanka şöyle yapalım. Şöyle paramız 1050 gold kaldı. Bunu yalandan stackleyeceğiz. Mana vereni bitirmeyeceğiz arkadaşlar. Bu yalandan stacklenecek. Bunu unutacağız. Al unut eşyası gibi bu. Tamam mı? Unuttuk bunu. Şimdi kibiri bitireceğiz. Sonra tahsilleri bitireceğiz. Ondan sonra arkadaşlar bir ebedi yuntal da yaparız Eray. Yuntal da karasatla falan yakar, tahsillerle etkileşime girer, bir şey olur o.
Olur. Gel.
Bir de bana bir yorum gelmiş. Kararma alırsak bir düz vuruş Yuntal'ı da çalıştırıyormuş kanka. Yuntal yanacak, kararma çalışacakmış.
Gel gel.
Onu bir deneyelim. Attack speed yok. Güzel. Tövbeler olsun. Fizi mute'luyorum ben. Heh. Sinyallerini kapattım kanka bunun. Hatta Veigar gelirse ölelim mi Veigar'a?
Kanka. Gel öyle.
Veigar gelirse cidden ölelim. Tamam oğlum bir kere attın lan.
Ne oldu? Oha.
Aa, ding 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 ding.
Evet.
Tokyo Drift ver Eray.
Dün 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 dün.
267 baksana.
Oha. Hile. Ha, Poppy gelmedi, rahat olma.
Aha. Hi, I am Poppy.
I'm Poppy.
Vur şuna kardeşim, sen kimsin de bize vuruyorsun. Adro. Hedef belli değil.
Aslında ultin olsa ah orada.
Yani nerede ulti? 10 saniye kanka. Poppy'yi görüyoruz. Orman dönüyor mu? Blue'yu alıyor bence. Blue'su var mıydı? Eray. Oy!
Uy!
Oo! Oğlum ne vuruyor? Kaçtan öldürdü?
Arcane Jinx'in build'i belli oldu.
Arcane sonunda kanka Jinx'in attığı ulti.
<laughs>
O ne oğlum öyle? Dur bakayım hemen manevreni de bitirelim de. Yalandan stacklenecek çünkü daha bu. Aslında onu bitirmeyip tahsilleri de bitirebilirim şu an bu arada. O yükü de olsun, acelesi yok onun. Ama bittiği zaman çok güçleniyor. Yani karakter güç patlamasını tahsildar ve manevren bittiğinde yapıyor. Yani bittiği zaman mükemmel olacak. Hadi bakalım tekrar lane'imize gidiyoruz. Eray Çakıroğlu.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
İyi sen?
İyi ben de. Sana Evelynn sup çekilecek.
Evet.
Neden böyle garip garip içerikler yapıyorsun?
Kanka çok seviyorum. İzleyicilerin önerileri beni çok memnun ediyor ve izleyiciler güzel şeyler istiyor.
Senin izleyeceğin sapık. Öncelikle onu bir söylemem lazım sana.
Hayır değil. Yalnız ortak izleyicilerimiz haberin olsun genel olarak. Aa. Ha.
Ha, merhaba arkadaşlar.
Ha.
Oy!
Oo. Ulti. Ya kesin o. Ay. <laughs>
Ya Kha'Zix şaka mısın? Oğlum niye alıyor?
Kibir yükü lazım ona. Çalma be adam.
Aa. Hayır o kadar oynadık. Görünmezden W tutturduk. Bir insan saygı duyar da salar lan. Ulan der nişancıya bak der ya. Vay arkadaş. Eray 400 vurdu az önce W. İkinci W. Kill. Bende de var.
En kalitelisi de bende var. Ne yapacaksın şimdi? Bir W daha öldürsün.
Evet W otom ölür. Bir de W'nun cooldown'ı kaç saniye biliyor musun?
Öldün. Öldün.
Aynen, aynen.
Kanka ne bu oğlum? Çok özlemişim ben bunu.
Az vuruyor.
Biz bayağıdır çekmiyorduk W fulllemeli Jinx'i de. Bu ne oğlum? Şu an W'nun cooldown'ı 3 saniye Eray. Kanka mal mısınız? Ben değilim. Sen? Herkes seri aldı. Eray Bey özel görev teşekkürler.
<laughs> Of. Ben onu ultiyle alacağım ki haberi yok.
Alamazsın.
Basacak mı Beyze? Ah ulan. Bu da iyi bekliyor yalnız. Görüyor musun Kha'Zix'i kanka? Ne uyanık bir adam ya.
Bir suikastçıdan bunu beklersin.
Fena ulan, nişancının ben ya. Karşı takımdan mıyım oğlum? Niye böyle garip agresyonik hareketler sergiliyorsunuz?
Geldi.
Kanka aman dikkat, Vayne çalışıyor ha. 7W. Ölmüş ki. Slow'una bak bir yere. Slow'u da çok fena ya.
Evet.
%80 slow bu arada.
Ya şu cooldown'a bak.
Dur dur, bloklama da alayım. Jinx oynamak.
Ha Adro.
500. 500. Jinx oynuyorum ama her şeyin 500 vuruyor.
Azmış o zaman.
Tek aldım bile.
Adro. O gördün mü olayı?
Kanka. Savaşacağım.
Yok artık.
Yeseydi ölüyordu. %80 slow çünkü.
Kaç saniye oğlum?
Aa. Hayır.
Veigar'daki açlık gibi.
Ya diye gülüyor bir de. Kanka. 3.5K para olmuş. Şu manevreni bitireyim artık. Zırh deşme. Aksiyon akımı. Hatırlıyor musun? Ultimiz dönüyordu sürekli.
Evet.
Veigar item düşürdün mü? Ne düştü Veigar?
Item. Item değil.
Jinx o bilerek feedleyen prem. Kanka sen oluyorsun o.
Evet.
0-7'sin bilerek besliyorsun. Report yiyeceksin, haberin olsun. Bak 68 farm Fizz. Fizz oyuncuları farm alamaz bu arada. Bu teorimiz devam ediyor.
Nasıl da sustur. Ultim var Adro.
Var var.
Kes onları.
Kule AFK kanka. Kule görmüyor bile.
Ya %80 slow'dan sonra zaten kill alması çok kolay oluyor.
İlkini tutturmak mı zor diyorsun?
Bak. Tek sıkıntı ilki.
Adro.
Baksana.
Adro.
Kanka 3W ile skor aldım. Şunu tek alayım. Zaten kule alma hızına bak. Zırt deşmeler ne vuruyor ya. Bu ne oğlum? Takılmadı. Abi dur. Abi.
Ben cebeci değil mi?
Veigar bana mı tek atacakmış? Çete bak. Tek atacağım, o mala haberi yok. Kanka tek yiyecekmişim Veigar'dan.
Evet, öyle diyor. Ne var?
Ha. Tamam madem ben size bir fırsat kasayım. Kill alınca iyice koşsun benim karakterim. Siz madem sapık görmek istiyorsunuz. Ayakkabı almayayım. Daha manevrenin bitmediğini de belirteyim ayrıyeten. Tamam bak şimdi izle beni. Minigun'la kule alacağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Ne bu?
Onu yese.
Yese. Yiyince böyle oluyor. 2W. Kill aldım. Veigar'a W ultime Veigar ölür.
O mal. Niye ölmüyor kardeşim? O ve çok vuruyor. Baksana çok.
Tanklar çok güçlü Eray.
Daldım Adro.
Bak bak bana bakıyor full. Çakal. %80 slow. Tuttuğunuz an.
Oh. Fizz'in ultisi ne vurdu ya?
Tabi tabi. Ah ulan!
Ay be.
Yeteneğin... Oha! Ya kill alamadım mı? Seril de mi alsak? Zırt deşmeye göre %33 zırt delme veriyor kanka.
Öyle bir şey mi varmış ya?
Evet. Zırt deşmen ne kadar çoksa o kadar. %30'u geçecek. Dominik %30 veriyor. 15 daha zırt deşme verecek. Seril'de kasalım biz. Son item. O da verecek zırt delme zaten.
Bir de slow da veriyor.
Evet. Zaten %50'nin altı ölüyor bizde de.
%50'nin altında.
<laughs> Anla sen. Ulti ne kadar vuruyor?
Anlıyorum.
Ne?
Anlıyorum. 10 canları gitmiş olsaydı kill'i ben alıyormuşum.
Evet, Karasat'ı çalıştırmadı.
Nasıl kanka? Ve bu ultinin cooldown'ı 40 saniye biliyor musun? Daha 16 level değilim. 16'da kaç olacak onu sana söyleyelim. 28 saniye olacak. Ultimin cooldown'ı 28 saniye.
Adro. Aman Allah'ım ben ne gör.
Kanka kırmayalım ya. 1K. Ve range inanılmaz fazla Eray.
Evet, çok uzaktan vuruyor ya. Tank mank dinlemiyor ya.
Tank dinlememe işi şeyde olacak. Fırsat bitince.
Yine vuruyor ki.
Yine vuruyor ama fırsat bir bitse.
Fırsat bitti.
Şey fırsat diyorum anla.
Seral'da.
Heh.
Ultin var.
Var var. Güzel bir açıdan atarsam skor bulurum.
Aha. Oy, DS ikisi de ölüyordu.
NT. İkisi de ölebilirdi. Eray bana acil bir K lazım.
Base.
Üst ormanı dönüyorum ben.
Dön sen.
Ya full build olduk mu oyun bitebilir. Ama Kha'Zix çalacak ki farmlarımı. Kha'Zix farmları çalmaya geliyor kanka. Kha'Zix'imiz çok iğrenç bu arada ya. Tüm kaynaklarımı istiyor adam ya.
Adro.
Kanka. Kanka maç bitmesin ama.
Bitebilir kardeşim.
Bitebilir aynen öyle.
Şu an bitmez. Oh.
Full yokluyoruz ya. Yoklamak bedava. Cooldown yok zaten. Bu ne biliyor musun? Zırh deşme Varus ama çok daha güçlüsü kanka.
Evet.
Ve bir kişiye vuruyor.
Oh. Ya sürekli solo yediği için.
Önüne geçmek zorundalar. Aynen öyle. Düz vuruşum 500 vurdu. Bir de Nasus da çürü diyor. <laughs> Kanka yürüyemiyor.
Çürü.
Benim W %80 slow. Nasus %99 slow. Birleşince artık yani yürütmüyoruz. Şunları alayım şunları.
Acaba nasıl birleşiyorlar?
Tamam, bitti, gidelim.
Tamam kanka bitti. Oh be. Fullüz. Fullüz.
Serra'nın gerisi bitti ha.
Şu an bitti.
Özledim bunu hiç ya hiç. Kaç sırtleşme verdi?
Kanka şimdi bakalım. Totalde 90 zırh deşme, 35 zırh delmem var.
35 veriyor.
Kara Hasat 2735 vurmuş. Pratik zeka 6200 mana yenilemiş. Kanka 530 AD'm var. Atak speed'im 0.80.
Ulti atsana kanka.
Nasılım?
Ben Vayne'e bir Q'mu atayım. Ah. Gelsene şuna bir.
Attım.
Ah.
Şuraya geliyor. Pix'e rağmen.
Vallahi Pix'e rağmen yarı can vurdu.
Ve 16 olursam eğer bu ultinin cooldown'u 20 saniye olacak. 20.
Şu an kaç saniye?
39. 35'miş.
Oy. Ne zaman 16?
Çok bir şey yok. 15.5'um şu an. Kibir 59 AD veriyor. Ulan high Pix gibi vallahi ya.
Oo. Vallahi rezalet.
Kanka 16 olalım. Karışım içelim. Ben şuradan kule alayım bir tek başıma.
Al kanki.
Zaten kule almak baksana Eray.
<chuckles> Kendisi hayvan gibi vuruyor ki.
Heyecanlanıp kill deneyeceğim. İnniyi de kırıyorum. 580 vurduk. Gidiyorum base'e.
Pix'e rağmen galiba 16 olacağım.
16'yım şu an. Ben dönüyorum Eray.
Tamam, bozmasını yaptım zaten.
İyi yaptın. Bir de karışım. 510 AD'yim. Şuradan koşuyordur belki.
Oha, ölüyordu lan.
Ölüyordu.
Neyse Karasat aldım.
Şu Veigar'a bir tek atalım.
Bota baksana.
Veigar bana tek atacakmış ya sözde.
Hah. Gelemiyorum.
Ulti yetti.
Oha.
Lan Vayne öldü yanlışlıkla.
Lan.
Vayne öldü ultime.
Ah. Ulan be.
Kanka Vayne yanlışlıkla öldü. Ben Riven'ı atmıştım.
Ah.
Oha! <laughs> Orayı izleyelim mi replay'den?
Abi çok iyi maçtı.
Oğlum bu neymiş? Bunun devamı gelsin. Bunun devamı gelsin. GGVP Vayne'in ölüşünü izleteceğim size. Ben hiç şaşırmadım. Tabloya bak.
Bak Riven ölmez sanıyorum Ota'ya. Ota'ya ölüyor. Ulti atıyordum. Arkada gariban Vayne farm kesiyormuş kanka.
Kaç candan ölmüş?
Yarı candan ölmüş. Vay arkadaş. GG VP.